Ayten, bugün İstanbul Üsküdar'dayız. Toptaşı Caddesi'ndeyiz. Sen daha önce buraya çok geldin değil mi?
Evet hocam, çok geldim ama şu an niye geldik hocam? Nereye gidiyoruz?
Buradaki Toptaşı Caddesi'ne ismini veren topu göstermeye geldim sana. Mesela buradan geçerken burada bir top olduğunu biliyor musun? Hiç gördün mü?
Görmedim hocam. 20 yıldır buradayım ama hiçbir fikrim yok.
O zaman gel benimle. Şu Toptaşı Caddesi'ne ismini veren topu göstermek istiyorum sana. Şimdi Toptaşı Cezaevi, Toptaşı Postanesi veya Toptaşı'nda bulunan bazı böyle önemli yerler, önemli mekanlar meşhur olmuş. Mesela Toptaşı Cezaevi çok meşhurdur. Cezaevinin Toptaşı Cezaevi olduğunu herkes bilir ama bu Toptaşı'nın ismini nereden aldığını kimse bilmez. İşte aslında buradan ismini alıyor. Nasıl? Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinde döktürmüş olduğu şahi topları bizler biliriz. Bu şahi topların kimisi 680 kiloluk gülle atabilirken kimisi küçük şahi top olmak suretiyle onlar da 100 veya 200 kiloluk gülleler atabiliyordu. Yani Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethinde kullanmış olduğu şahi topların gülleleri. Şimdi bunlar neydi? Toptu değil mi? Ve bu gülleleri Cumhuriyetimizin 50. yılında Doktor Fahri Atabey, vakti zamanında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı da yapmış, devlete hizmetler etmiş. Fahri Atabey, Cumhuriyet'in 50. yılında bu caddenin açılışı sırasında cadde açılmış ve daha sonrasında caddeye bir anıt olarak 50. yılın da sembolü olarak bazı envanterler koymak istemiş. Topkapı surlarının dibinden şu görmüş olduğunuz taşları, yani Büyük Şahi Top'un ve Küçük Şahi Top'un güllelerini almak ve buraya getirmek suretiyle buraya da bir anıt yaptırıp üzerine koymak suretiyle bu taşları buraya koymuş ve bu caddenin ismi Toptaşı Caddesi olarak anılmış. Daha sonrasında bu cadde üzerinde işte Toptaşı Cezaevi, Toptaşı Postanesi gibi olan mekanlar, yerler, bazı birimlerde bu caddeden aslında ismini almış. Hasılı şunu demek istiyorum. Burası Toptaşı Caddesi. Üsküdar'ın hemen merkezi. Her gün sağından solundan belki yüzlerce, binlerce, on binlerce insan gelip geçer. Kimisi sabah işine gider, kimisi akşam işinden evine döner. Toptaşı Caddesi'ndeki bu topların yanı başından geçer ama bu topların Fatih'in emaneti olan, Fethin emaneti olan ve bizzat fetihte kullanılmış olan topların olduğunu bilmez veya Toptaşı Caddesi'nin ismini aslında bu toplardan aldığını bilmez. Şöyle bakalım. Mesela Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinde kullandık diyoruz ya. Bu muhtemeldir ki 680 kilo olduğu rivayet edilen gülle ve yukarıdaki de Az önce söylemiş olduğum gibi küçük şahi topların attığı güllelerden bir tanesi. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar, sevgili Ayten, seninle gezilerimizde bunu çok konuşacağız ama bazen bir kubbe konuşur insanla, bazen bir sütun konuşur insanla, bazen bir taş konuşur, bazen de bir top konuşur insanla ve ben sana tarihin emanetiyim, beni anla, vaktiyle ne görev yaptığımın farkına var ve benim sana geçmişte olan hizmetimi şimdi sen bana ver diye belki de nida eder. O yüzden dinleyelim İstanbul'u. Her bir köşesi adım adım, her bir anı bize tarihi anlatan şu İstanbul'umuzun, şu tarihi mekanlarının kıymetini bilelim diyelim. Şimdi ben sana bir soru sormak istiyorum. Sen bundan sonra buradan geçerken kimi hatırlayacaksın?
Fatih Sultan Mehmet'i, Ulubatlı Hasan'ı ve o dönem savaşmış insanları.
Değil mi? Ve bu topun mucitleri Saruca Paşa'yı, Muslihittin Paşa'yı ve elbette Fatih Sultan Mehmet'i. Biz de hepsine rahmet dileyelim. Kalın sağlıcakla.
Teşekkür ederiz hocam. Başka farklı mekanlarda görüşmek üzere inşallah.
Evet, geldim, gördüm, gezdim ve anlattım diyeceğiz. İnşallah bundan sonra hep birlikte.